Türkiye'nin Seçimi 2015 yayınımıza devam ediyoruz. Konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkanı Mehmet Bülent Karataş. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz ayrıca yoğun bir tempoda vakit ayırmış olduğunuz için. Genel olarak, genel hatlarıyla belki bize izah edebilirsiniz. Şimdi 550 milletvekilinin 88'i gidecek İstanbul'dan. 2011'den beri 3 milletvekili artış olmuş oldu. Siz de böyle kritik bir kentte çalışma yürütüyorsunuz, seçim çalışmasını. Ne hedefliyorsunuz İstanbul'da Milliyetçi Hareket Partisi olarak ve bu bağlamda nasıl çalışmalar yaptınız?
Şimdi İstanbul biliyorsunuz Türkiye'nin %20 nüfusuna yakın bir nüfusa sahip. Seçmenin de %20'sine yakın. Parlamentonun da %17'sine sahip. 550 milletvekilinin 88'i İstanbul'da çıkıyor.
Küçük bir Türkiye modeli gibi aslında bir taraftan.
Evet. İstanbul 3 bölgeye, siyasi bölgeye ayrılıyor seçim bölgesi olarak. Birinci bölge 31 tane milletvekili. İkinci bölge 26 milletvekili. Üçüncü bölge de 31 milletvekili çıkarıyor. Yani toplamda 88 milletvekili olarak burada parlamentoya gönderebiliyorsunuz. Tabii her siyasi parti kendisi bu 88'in içerisinde kendisine daha fazla milletvekili çıkarabilmek için alanlarda çalışmasını gerçekleştiriyorlar. Bu gerçekleştirilen alanlarda nerelere en fazla siyasiler giderler? Sivil toplum örgütlerine, meslek kuruluşlarına, siyasi partilerin mahalli teşkilatlardaki kurmuş olduğu ağlar ve hücrelerde çalışırlar. Toplumun bütün kesimlerine hitap edecek değerlendirmelerde bulunurlar. Meydanlarda da mitinglerle de genel anlamda bir toparlamalar gerçekleştirirler. Her seçiminde siyasi partilerin kendine ait seçim beyannameleri vardır, bildirgeler ve taahhütnameler vardır. Biz de diğer siyasi partiler gibi Türkiye'deki seçime giren bir siyasi parti olarak Milliyetçi Hareket Partisi geçmişteki oylarımızı artırarak iktidar, tek başına iktidar noktasında gayret ve çalışmalarımız var.
Ona gelelim. Siz 2011'de partiniz İstanbul'dan 7 milletvekili çıkarmıştı.
Evet, evet.
Şimdi hedefiniz nedir İstanbul'da ve özellikle kritik semtler sizin için nedir? Nasıl bir çalışma yaptınız o bölgelerde?
Şimdi Avşin Hanım, bir kamuoyu araştırmalarına baktığımız zaman Milliyetçi Hareket Partisi dünden çok çok güçlü bir oy oranına sahip. Yani İstanbullu'nun büyük bir teveccühüyle karşı karşıyadır Milliyetçi Hareket Partisi. 7 Haziran'da da bu görülecektir. Şimdi biz bunu bir siyasi parti yetkilisi olarak diyoruz ama kamuoyunda da neticede bunun karşılığının olduğu için bunu ifade ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi elbette 2011 seçimlerinde 85 milletvekilinin seçildiği bir süreçte 7 milletvekili çıkarmıştı.
%10 civarında oy almıştı. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi 2011 seçimlerinden daha güçlü bir şekilde seçim kampanyasını hem sürdürüyor hem de milletimizin yoğun bir teveccühüyle karşı karşıya. Yani iktidarda çözülme ve parçalanmaların oluşu, iktidara karşı 12-13 yıla yaklaşan bir süreçtir yapmış oldukları çalışmaların neticesinde artık milleti aldatacakları, kandıracakları bir şeyin kalmadığı görünmektedir. Bir de 17 ve 25 Aralık süreciyle birlikte bu iktidar toplumda çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya geldi. Kendi parti yetkilileri dahi bu süreci vatandaşa anlatamadığını ifade ediyor. Yani kendi içlerinde büyük bir kargaşa ve kaos yaşayan bir siyasi parti toplumun huzuruna çıkarken topluma ikna edici değerlendirmelerde bulunamaz. Bundan dolayı da Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'deki Cumhuriyet Halk Partisi ve Adalet Kalkınma Partisi'ne oy veren seçmenlere sorduğunuz zaman kendi siyasi partinize oy vermediğiniz takdirde hangi siyasi partiye oy verirsiniz dendiğinde Milliyetçi Hareket Partisi olarak değerlendiriyorlar ikinci tercihlerini. Ve bugüne kadar
İstanbul'da bunu ne kadar duyuyorsunuz? Onlara değil size vereceğiz diyen ve dolayısıyla telaffuz edebileceğiniz net bir sayı var mıdır? Milliyetçi Hareket Partisi şu kadar milletvekili hedefliyor İstanbul'da diye.
elbette vardır. Elbette, elbette, elbette vardır.
Nedir o?
Bugün 17 ve 25 Aralık'ta yaşanan olayların gün yüzüne çıkmasından sonra din istismarını had safhaya taşıyan muhafazakar, mütedeyyin, maneviyatçı insanların güvenini kaybetmesi sonucu oradaki muhafazakar, mütedeyyin ve maneviyatçı insanların milliyetçi harekete yoğun bir yönelişi olmuştur ve teveccüh olmaktadır.
İstanbul'da bunu gözlemliyorsunuz.
Elbette.
Peki.
Bir de Cumhuriyet değerleri ve Atatürk sevgisinden kaynaklanan Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan ilgi ve alaka vardı geçmişte. Bugünlerde gelinen noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin topluma vermiş olduğu beyanatlar, toplumun huzuruna çıkardıkları adaylarla dolayı kendi kuruluş felsefesine aykırı davranışlarda bulunmuşlardır. Kuruluş felsefesinde üniter bir yapının korunması vardır. Vatanın birliği ve bütünlüğü vardır. Hiçbir şartta vatanın bölünme ve parçalanmasını isteyenlerle masada oturup bir pazarlık ve müzakere yapılmaması vardır. Kuruluş felsefesi. Çünkü Türk milliyetçiliği değerleri üzerine kurulmuştur. Atatürk Cumhuriyeti kurarken milliyetçilik felsefesi üzerine kurmuştur. Türk milliyetçiliği felsefesi üzerine kurmuştur. Üniter bir yapının bağımsızlığının korunması adına kurmuştur. Ama Cumhuriyet Halk Partisi ne yapmıştır? Biz farklı dinlerden ve ırklardan olan hiç kimseye Allah'ın yaratmış olduğu kul olduğundan dolayı severiz. Ama o farklı din ve farklı ırklardan olması münasebetiyle kendi milletimize ve dinimize de saldırılırsa kendimizi muhafaza ederiz. Türkiye'de Türk vatandaşı olan Ermeni kökenli yaşayan insanlarımız var. Onlar vatanın, milletin birliğini ve bütünlüğünü teminatı olarak kendilerini görüyorlar. İstanbul'un her yerinde demokrasinin gereği Türk vatandaşı olma hukukunu da koruyorlar ve yaşıyorlar, askerlik de yapıyorlar bu memlekete. Ama hala da onların içerisinde bu memlekete, bu devlete karşı düşüncede ve zihniyette olan 1915 Ermeni soykırımını kabul edip yaygınlaşmasına sebebiyet verecek değerlendirmelerde bulunanları bugün ikinci bölgede birinci sıradan aday yapıyorsunuz Cumhuriyet'in kurucu iradesi olan milliyetçiliğe rağmen. Türkiye'nin bölünmesini ve parçalanmasını, Türk insanını büyük bir iftiraya atarak Ermeni soykırımı yapıldığını ifade eden bir hanımefendiyi getirip Cumhuriyet bize iyi elbette gösteriyorlar ve geliyorlar.
Buna tepki duyan seçmenin size ilgi gösterdiğini mi düşünüyorsunuz şimdi?
Cumhuriyet Halk Partisi'nden akın akın insan geliyor. Bir de çocuk katili, bebek katilinin avukatlığını yapacak kadar bir noktaya gelmiş, müzakerenin gerçekleşmesi ve sonuçlanmasını isteyen, masadan kalkınmamasını, iktidar olunduğu takdirde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin masaya oturulacağını ifade eden Sezgin Tanrıkulu'nun oradan milletvekili adayı olması, Türk milliyetçisi, vatanını, milletini, yurdunu seven Atatürk ve Cumhuriyet değerlerini savunan bütün insanlar tarafından büyük bir tepki oluşturmuştur. Ondan dolayı da hem Cumhuriyet Halk Partisi'nden hem Adalet Kalkınma Partisi'nden, yani biri dini istismar etmiş, biri de Cumhuriyet değerlerini istismar etmiştir. İki istismarı gerçekleştiren iktidar ve ana muhalefet partisinden çözülmeler sonucunda katılımın sağlandığı adres Milliyetçi Hareket Partisi olmuştur.
Peki bu resim bize şu kadar milletvekili getirir diye bir sayı telaffuz edebilecek durumda mısınız?
Şimdi tabii milletimizin, biz tahminde bulunabiliriz sonuçları Adalet Kalkınma Partisi gibi, Adalet Kalkınma Partisi gibi nokta atışı gibi kendilerinin belirleyeceği oy oranlarına göre sandıkların birleştirme tutanaklarının oylarına kadar biliyorlar bunlar.
Tahmininiz? Tabii ki halk iradesi göreceğiz ayın 8'inde.
İlçelerinde diyorlar ki biz bu kadar oy alacağız. Neredeyse kendi elleriyle yazmış gibi oy neticelendirmek isteyecekler ama bu süreçte öyle bir şey olmayacak. Biz alabildiğimiz en yüksek oy neyse, milletimizin iradesini beyan edeceği, alabileceğimiz en yüksek oy neyse onu alacağız. Bizim
Nereler sizin için stratejik semtler? İstanbul'da ilçeler?
İstanbul'un 39 ilçesi ve 930 mahallesinin hepsi bizim için stratejiktir. Çünkü hepsi İstanbul'da yaşayan, ortak yaşama alanında bulunan insanlardır. Bazı bölgelerde
Daha sık rekabet olan bölgeler mesela, daha fazla eğildiğiniz bölgeler.
bazı bölgeler vardır. Milli gelir dağılımındaki adaletsizliklerinden dolayı iktidara karşı olup Milliyetçi Hareket'e yöneliyor. Bazı yerlerde yeşil alanlarla ilgili, parklarla ilgili, çevre düzenlemeleriyle ilgili Milliyetçi Hareket'e doğru yönelimler oluyor. Yani çünkü Milliyetçi Hareket Partisi bu işe bakarken vatandaşın sosyal yaralarına merhem olmak için alanda bir yıldır biz çalışıyoruz. Elektrikle ilgili fatura çok geldi. Biz sizin bu televizyonda bulunduğu alandaki yanında komşunuz CLK'ya geldik. Bu faturaların doğru olmadığını, haksızlık olduğunu, milletin üstüne yüklediklerini, havuz medyasına verdikleri Peşkeş çektikleri paraların milletin sırtından geri alınmaması gerektiğini söyleyerek milletimizle birlikte oldu. Sonra yeşil alanlarımızı, oksijen alanlarımızı imara açtıkları için Boğaz'ın, Emirgan'ın kenarındaki İstinye Bayırı'ndaki yerlerle ilgili baskı oluşturduk. Bunlar ne kadar arazi bulsalar, kupon arazi yandaşlarına bir imara açarak inşaat yaptırıyorlar. Bu düzenin değişmesini istiyoruz. <coughs> İstanbul'un bir deprem kuşağı olduğunu biliyoruz. Deprem kuşağı alanı olduğunu biliyoruz. Burada insanlar deprem olduğu an toplanma alanlarını bile artık imara açtılar, imara verdiler ve bundan kaynaklanan insanlarda da sorunlar vardır. Muhtarlıklar bize müracaat ediyor. Diyorlar ki bir deprem anında bize verilmiş olan konteynerler artık yok. Bir meydanlar yok. Çünkü hep inşaat alanı olarak yapıldı. Bunlar da tabii 21 yıldır İstanbul'u yöneten bir irade var belediyede. O irade İstanbul'un 21 yıl önceki Afşin Hanım bir resmini alın bakın sülliyetine. Bir de <coughs> özür dilerim. Bir de bugün bakın o resme, sülliyete. İstanbul'a nasıl bir kıyım yaptıklarını görürsünüz. Boğaz ötesine değil, sadece Boğaz'ın sülliyetine bakın, orada bile ne kadar büyük bir değişiklik yaptıklarını görürsünüz. Zaten Boğaz ötesi veya Tekirdağ bölgesine gidildiği zaman bir yeşil alan göremezsiniz. Her yer beton yığını olmuş. İstanbul yaşanırlıktan çıkmış. İSKİ'nin su havzaları bile artık gözeneklerinden kirli sular gelmeye başladı. Çünkü akıt suları, kirli su ve temiz su birbirine karışır hale geldi. Niye? Yeraltı dengelerini bozdular bunlar. Çünkü imarla ilgili.
Siz bir de İstanbul'un çeşitli yerlerinde Yüksek Seçim Kurulu'nun onay verdiği bazı afişlerin kaldırıldığı iddiasıyla suç duyurusunda bulunmuştunuz.
Evet.
Bununla ilgili bir gelişme var mı?
Şimdi İstanbul'da Aksaray değil Karasaray'la ilgili bir de 17 Aralık 25 Aralık bir de Oslo'yla ilgili 3 tane pankart billboardumuzu kaldırdılar. Kanunsuz bir şekilde. Yüksek Seçim Kurulu ilk etapta izin vermesine rağmen belirli yerlerden gelen talimatlar doğrultusunda Yüksek Seçim Kurulu'nun ilk önce evet asabilirsiniz deyip izin verip şirkete izin verip asılabilir iznini alındıktan sonra bir sonraki süreçte meydanlarda görünürlüğü oluşmaya başladıktan sonra Yüksek Seçim Kurulu'na gelen talimat üzerine o billboardlarımız yasaklanmıştır. <coughs> Sonradan da <clears throat> savcılık kanalıyla da kaldırılmıştır. Ama biz ne yapmışız? <clears throat> 17 ve 25 Aralık'ı Aksaray değil Karasaray'ı milyonlarca el bildirisi yaparak Tüm Türkiye'de dağıtmışız. Başlangıcı İstanbul'da olmuş. İstanbul'da 4 milyona yakın el bildirisini Aksaray Karasaray'ı 17 Aralık 25 Aralık'ı unutma unutturma diye bütün vatandaşlarımıza yaydık. Yani bunlar ne yaparsalar yapsınlar milletimize yaptıklarını anlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Bilmeyene bildireceğiz, duymayana duyuracağız ve bu iktidardan, bu illetten, bu zilletten Türkiye'yi kurtaracağız.
O yaptığınız spesifik suç duyurusuyla ilgili bir gelişme, <coughs> yasal anlamda bir ilerleme var mı? O hangi noktada biliyor musunuz?
Yasal anlamda Türkiye'deki hukukun nereye geldiğini Türkiye biliyor. Biz yasal anlamdaki müracaatımız devam ederken onlar savcılık kararıyla da kaldırttılar.
Bu İstanbul'da da bir kısım gözlemlenebilir bir şey, haberlere yansıyor. İşte farklı şehirlerde, Aydın'da, Ankara'da, Tekirdağ'da özellikle HDP ve MHP seçim çalışmaları sırasında gerginlik yaşanabiliyor. Bunların yaşandığını yansıyan haberlerden dediğim gibi görmüş olduk. İstanbul'da bunun önüne geçebilmek için siz nasıl çalışmalar yürütüyorsunuz? Genel olarak bu resmi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Milliyetçi Hareket Partisi tarihinin her sürecinde sağduyulu ve vakur davranışını devam ettirmektedir. Milliyetçi Hareket'in liderleriyle ilgili zaten kamuoyunda, basında, medyada her zaman görüyoruz. Milliyetçi Hareket'in lideri sokaklara inilmeyeceğini, sokakların karanlık ve izbe olduğunu söylüyor. Biz meydanlarda siyasetimizi yapacağız. Hiçbir zaman kimsenin yazmış olduğu oyunun, senaryonun bir figüranı olmayacağız. Ülkemizin birliğini, beraberliğini, bütünlüğünü sağlayan değerlendirmelerin içinde bulunarak hukukun dışına çıkmadan ülkeyi bölmemek, parçalamak, ötekileştirmemek adına gayretimizi son derece sağduyulu bir şekilde gösteriyoruz ve yapıyoruz. Bundan sonraki süreçlerde de ülkemizde etnik ve mezhep çözülmelere ve çatışmalara müsaade etmeyecek tek siyasi partinin Milliyetçi Hareket Partisi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da olacağını sözünü, teminatını herkese verebiliriz. Yaşanmış olan atmosferden kar sağlayanlar var. Biz bu işlerden kar sağlayanları biliyoruz. Gerginlikten bir iktidar bir de terör örgütü kar sağlıyor. Büyüyorlar ikisi de. Yani kendisi bugün utanmadan, arlanmadan Milliyetçi Hareket Partisi'ni HDP ile koalisyon yapacak kadar akıldan, ziyandan uzak anlayışa sahip ortaya fikir atıyorlar. Yani bu insanlar Milliyetçi Hareket Partisi ile HDP'nin koalisyon olacağını söyleyenlerin ruh ve sağlık sorunu olduğunu düşünüyoruz. Çünkü biri ülkenin birliğini ve beraberliğini ve bütünlüğünü, kardeşlik hukukunun devamını istiyor, biri bölünmeyi istiyor. Üniter yapıda parçalanmamayı isteyenle parçalanmayı isteyenin bir koalisyonu, bir birlikteliği olabilir mi?
İstanbul, yine sohbetin başında aslında değinmiştik. Küçük Türkiye gibi, yani her fikirden, her farklı hikayeden insan yaşıyor İstanbul'da. Ve çok da başka bir çabayla sizin partinizin ve rakibiniz olan siyasi partilerin de asıldığı bir kent bir taraftan da. Böyle bir ortamda siz seçim güvenliği, sandık güvenliği ile ilgili zaman zaman dillendiriyorsunuz endişelerinizi. Ne hissediyorsunuz bununla ilgili ve nasıl çalışma yapıyorsunuz? Mesela teşkilatınız nasıl önlemler alıyor bununla ilgili?
Şimdi Afşin Hanım, bunlar gelişmiş toplumlarda konuşulmayan şeylerdir. Demek ki biz gelişmiş bir toplum değiliz. Her gün anlatıyorlar ya, gelişmiş, büyümüş, Avrupa'da sınıf atlamış bir ülke olduğumuzu ifade ediyorlar. Biz daha seçimimizi bile vatandaşa inandıramıyoruz. Seçimde bile doğruluk ve hakkaniyet olduğunu. Sandıklarda milletimizin beyan etmiş olduğu irade bile tecelli etme noktasında engelleniyor. Şimdi biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak ve diğer siyasi partiler de umarım onu yapıyordur ve yaptıklarına da inanıyorumdur ama inşallah bir boşluk bırakmıyordurlar. Biz <clears throat> bütün sandık görevlerimizi yedek ve asil olarak ayarlamışız. Hiçbir seçimde olmadığı kadarıyla sandıklarda büyük bir yolsuzluk yapılacağını biliyoruz. Çünkü bunlar her kurum ve kuruluşta yaptıklarını bu seçimde de hilelerini yapacaklarını bildiğimiz için bu tereddütlerimizi de ortaya net bir şekilde koyan birkaç gün önce 81 tane UYAP görevlisi bir gecede görevden alınıyor. UYAP biliyorsunuz Yüksek Seçim Kurulu'yla aynı şeydedir. Şimdi biz nasıl bir önlem alacağız? Tabii hırsıza kapı kapatılmaz biliyorsunuz. O açar. Ama ne yapmak lazım? Geldiğinde orada olmak lazım. Biz sandığın başında bütün milletimizin beyan etmiş olduğu iradeyi tecelli ettirebilmek için, sonucu ortaya çıkartabilmek için sayım ve birleştirmeler bitene kadar orada bulunacağız. Bütün İstanbul'daki ilçeler ve ilde ıslak imzaları alacağız. Seçim kurullarındakilerle karşılaştıracağız. Seçim kurulundakiler bizim almış olduğumuz ıslak imzalar birbirine örtüşmediği takdirde hukuk önüne gideceğiz ve bu seçimin iptali olur. Biliyorsunuz Kağıthane'de aynı şey gerçekleşiyor ama hırsızlık ve çalma olmuş oylarda ceza alıyor sandık görevlisi ama başkan görevden gitmiyor, oturuyor orada. Sandıklarda hile yapıldı ortaya çıkıyor. Sulh cezadan ağır cezaya götürülüyor. Belediye seçimlerinde ciddi bir binlerce oy kayması yapılmış Adalet Kalkınma Partisi'ne.
Ama belediye başkanı hala daha görevinin başında. Yani hukuk böyle yavaş işlediğinden dolayı sorun var. İnşallah bu hukukun hızlı işlediği, adaletli, hukuklu, bütün vatandaşların eşit gördüğü bir anlayışın hakim kılınacağı bir seçim sonuçları çıkar. Parlamentoda da öyle bir güçlü bir iktidarın kurulmasına sebebiyet verir. Bu Türkiye'nin başındaki bu hukuksuzlukları, bu milli gelirdeki dağılımındaki adaletsizlikleri önleriz. Türkiye'yi de bu karanlık süreçten aydınlık bir sürece taşırız diye inanıyorum.
Seçime az vakit var. Belki İstanbul'daki seçmenler de biraz daha detaylı bilgi merak ediyorlardır. Siz gerçi bir kısım izah ettiniz bana ama özellikle hani seçimde hile endişesiyle ilgili olarak tam olarak sizin parti teşkilatınız nasıl bir çalışma gerçekleştirdi? Bunun için kaç sandığın başında olacaksınız ve siz teşkilat üyelerinize nasıl bir yönlendirme yaptınız, nasıl bir eğitim verdiniz? Ne yapmaları gerektiğiyle ilgili olarak?
Milliyetçi Hareket Partisi eğitimleri halen daha ilçelerde sürmektedir. Hem kat sorunlarına, hem okul sorunlarına, hem sandık sorunlarına ayrı ayrı eğitimleri yapılıyor. Parti yetkililerimiz ve hukukçular, milliyetçi hukukçular aracılığıyla bunları gerçekleştiriyoruz. Hem seçim işlerindeki görevlerimiz olsun, hem okullardaki sandık görevlerimiz olsun eğitimlerini yapılıyor. Onlara öncelikle bu seçimin önemi anlatılıyor. Bu seçimin ülkenin çıkmaz bir yola sokulacağı veyahut da çıkmaz bir yoldan geri döndürüleceği bir seçim olarak. Yani biz milliyetçi ülkücü cami olarak Türkiye'nin kurtuluşu olarak değerlendiriyoruz kendi adımıza bunların göndermeyi. Onlar da kendilerinin kurtuluşu olarak değerlendiriyorlar. Biz ülkenin, milletin kurtuluşu, onlar da yargının önüne çıkmamanın kurtuluş mücadelesini veriyorlar. Bakalım Allah neyi takdir edecek, millet neyi teveccüh edecek, sonuç ne çıkacak hepimiz merakla bekliyoruz. Ama merakla beklenmemesi gereken tek bir sonuç var. Adalet Kalkınma Partisi bu ülkeyi tek başına yönetme hakkını, vasfını kaybetmiştir. Bundan vatandaşlarımız haberdar olsun. Bunlar sandıkta yapacağı hilleye de biz müdahale edeceğimizden dolayı tek başına iktidar olma olasılığını 30 Mart 2015 yerel seçimlerinde zaten 51 il, 30 büyük şehrin seçim sonuçlarında tek başına iktidar olma olasılığını kaybetmişler. O günden bugüne kadar da zaten günden güne eriyen, çığ gibi eriyen, sel haline dönüşen bir siyasi parti olmuştur. Onun karşısındaki siyasi partiler Adalet Kalkınma Partisi eridikçe Milliyetçi Hareket Partisi büyümüştür. Bunu da zaten anketlerde görüyoruz. İnşallah 7 Haziran'da bu söylediklerimizi milletimiz inanmış ve inanmamış. Ama büyük bir çoğunluğu inanıyor söylediklerimize. İnanmayanlar da sandık sonucunda çıkan sonuçlarla bunu görecektir. Tek başına iktidar olma olasılığını kaybeden hükümete karşı milli bir hükümet kurulacaktır ve Milliyetçi Hareket Partisi de bunun başını çekecek hükümet olacaktır inşallah.
Çok teşekkür ederiz vaktiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkanı Mehmet Bülent Karataş, sağ olunuz tekrar. Türkiye'nin Seçimi 2015 yayınımıza burada nokta koyuyoruz. Teşekkürler izlediğiniz için.
Murat.